2025 yılı U14 Ligi İkinci grup Alesta ile Ankara Gençler Gücü ikinci yarının ikinci kısmı başlamış. İlk yarı 1-1. Şu an sonuç 1-1. Gençler Gücü yeşiller oluyor. Alesta beyazlar oluyor. Gençler Gücü serbest vuruş kullanıyor. Aferin Melih, aferin.
Pusat, Pusat arkaya Pusat. Ayhan sana kal diyorum Ayhan. Ya sark arkaya. Pusat arkasına git. Pusat arkasına git. Pusat arkasına git.
Aferin Yusuf, aferin oğlum.
Sefa, çok uzak oynuyorsun, yaklaş ya. Adama yakın oyna, yakın. Yakın oyna. Evet, stoperler, yakın oynayın.
Aferin lan.
Ya Miraç niye sürmüyorsun Miraç? Sakin ya. Devam ya, devam ya, devam. Kesme oğlum.
Aferin Şimşek, aferin Şimşek.
Ne gerek var ya lan, ne gerek var ya?
Şimşek koş, Şimşek koş.
Kuzey, Kuzey sana geliyor, Kuzey. Sağına doğru. Evet Kuzey, kovala oğlum.
Kanka geç kalıyor.
Bravo Sefa.
Aferin lan. Şimşek senin oğlum, aferin. Lan nereye oğlum ya öyle.
Git Pusat, git Pusat, git Pusat, git Pusat. Git.
Pusat! Pusat! Bana bak bana. Oğlum şurada dur. Niye buradan gidiyorsun ya?
Kuzey.
Doğru karar. Bir de faul yapıyorsun ya.
Yeşil 3. Furkan, yeşil 3.
Göre koşma.
Muhammed. Bana bak bana. Doğru karar. Doğru faul yapıyorsun. Uzaktan gidiyorsun. Yaklaş bana bak. Pusat yaklaş git. Aradan git. Haydi.
Aferin lan, iyi olsun olsun ha. Koş koş Şimşek, koş Şimşek.
Ya çizgiye Pusat, çizgiye iste. Ya olmaz hocam.
Günay, Günay.
Haydi Kerem, haydi Miraç. Oğlum gitsene lan, sen anlamıyorsun beni. Git 3 numaraya doğru diyorum sana. Allah Allah, git oraya.
Aferin Sıraç, aferin oğlum.
Ayhan! Ortaya gel Miraç. Git forvet oyna. Biraz git. Ayhan! Ortada sağlam. Biraz git. Dur. Devam et, devam. Kerem! Biraz sen kal, biraz kal. Kerem! Yardım et biraz, yardım et. Hadi Yusuf!
Şey, ilk 1-1 değil mi maç? Offside hocam.
Dışarıda.
Kırmızı kart.
Sarı. Offside yok mu pozisyonun öncesinde?
Var. Öncesinde offside vardı.
Öncesine bakması lazım.
Tabii.
Nereye gidiyorsun? Takip, takip.
Hadi Melih. Tuna moral oldu, moralini bozma.
Offside.
Durduk yere verdi.
Çık 10 numara Miraç. Üçe git, üçe, üçe. Çık. Miraç. Oğlum gelme, gelme. Kal orada, gelme. Ayhan hadi 10 numara Ayhan.
Bekle, Eren, Eren. Eymen'le, Eymen. Oyna Eymen, Eymen bekle Eymen. Eymen bekle. Kal hocam. Ya gençli oğlum, bunlar bir de siz düşünün ya. Her şeyi hoş gibi oynatıyorsunuz ya. Eymen topu alacağım. Devam edeceğim.
Hocam!
Hocam! Hocam! Allah Allah ya! Bak, topa
Hadi oğlum yaz şunu. Yaz şunu be oğlum.
Şimşek gibi.
Kuzey!
İnayarak vur, inayarak. Evet, Cafer. Evet, daha. Daha açık. Yürü Muhammed, yürü Şimşek. 2'ye 1, 2'ye 1. Evet, yürü oğlum, yürü. Al kullan. Hadi Yusuf, Yusuf, Yusuf çizgiye. Ayağına. Olduğun yerde. Gel Yusuf topa, Yusuf gel. Evet. İçeriye. Evet, bu kadar. Hadi Kuzey. Düşürme. Düşürme. Eymen sen çık, Muhammed kademeye git. Sakin, sakin. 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 Gir içeri. Aferin. Evet, evet Muhammed. Evet Muhammed. Hocam. Avantaj olmadı hocam. Bak bizde kalmadı hocam. Karşıla, evet Yusuf. Evet Kuzey, koy sırtını.
Ne olsa.
Sıraç. Şu gelen topları bir kaybetme oğlum. Bizde kalsın ya. En öne var rakibe ya. Evet, çizgi yap. Çizgi yapma Eymen. Eymen sen. Eymen sen. Geç oraya ya. Evet adam al Eren. Semih. Bana geldi. Evet gördün mü? Sakin Muhammed. Çizgi Yusuf. Hadi Yusuf. Yusuf. Düşürme oğlum, düşürme. Düşürmeyin oğlum. Yürü.
Hadi Sıracım, aferin Sıracım, aferin. Koş Sıraç.
Eren yok yok Eren dinlen Eren yorma kendini. Tamam bırak.
2 dakika uzatma verdi hakem. 2 mi 3 mü?
2.
2 dakika uzatma verdi hakem.
Eren. Eymen biriniz adama gitsenize bomboş ya. 8 numara kim tutuyor oğlum onu ya? Al gördün mü? Allah Allah. Offside hocam. Hocam. Yusuf. Gördün mü Eren? Ne oldu bak almadı.
Kendi git ya.
Şimşek! Şimşek!
Al şimdi hadi. Lan Eymen çıksana Eymen ya.
Ben sana diyorum ki kendin git diyorum. Niye pas atıyorsun?
Oğlum offside.
Duyuyorsun da niye yapmıyorsun? Pasını yapıyorsun. Kafana göre niye oynuyorsun? Ben anlamadım.
Yusuf. Kuzey'in oraya.
Yusuf Kuzey'e doğru git Yusuf.
Kuzey çık bakayım. Çık. Evet. Evet.
Hadi be oğlum Sıraç, yaz onu oğlum. Yaz oğlum.
Lan Kuzey. Kuzey.
Kuzey! Kuzey! Oğlum indir, devam et ya. Niye vuruyorsun ya? Sen golcüsün, önemli oynuyorsun ya. Başka adam yok. Düşürme. Al onu, al onu, al onu. Evet, yürü Kuzey. Düşürme.
Yürü oğlum yürü. Çık lan. Çık. Ya çık.
Eymen, sen Eymen. Eymen çabuk. Tamam Eymen, bırak Eren atsın.
Gol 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 gol. Alesta gol gol.
Eren. Eren. Üst direğe vuruyorsun. Üst direğe. Üst direk.
Alesta gol gol gol. Alesta gol gol gol. Hadi be ya. Maç bitti. Alesta 1. Ankara Gençler Gücü 1. Teşekkürler. İyi seyirler.